Herkese merhaba. Ben İzmir'den Sabri. Bugün sizlerle sokak lezzetlerinden şambali tatlısını yapacağız. 2,5 kilo irmiğimizi kazana döküyoruz. 1 kilo 900 gram şekerimizi de ilave edip 1 çay kaşığı da cep sodasıyla beraber kuru bir şekilde karıştırmaya başlıyoruz. İrmiğimizin 2 numara kalınlıkta olması çok önemli ve işin püf noktalarından biri. İyice karıştırıyoruz. İyice karışan malzemelerimize 1 litre süt ilave edip tekrar karıştırıyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Videoların devamı için beğenip yorum yapmayı ve abone olmanızı bekliyorum. Yoğuruyoruz. Yoğuruyoruz, yoğuruyoruz. Güzel bir şekilde homojene bir hamuru elde edene kadar süt, 1 litre sütümüzü yedi. 250 gram daha var. Onu da ilave ediyoruz. 1 çay kaşığı da vanilyamızı ilave ediyoruz. Güzel kokması ve güzel bir aroma vermesi için. Homojen bir karışım elde edene kadar yoğuruyoruz. Bu tarifimiz pastane fırın ölçülerinde oldu. Yakın zamanda ev fırını tepsisi içinde paylaşımlar yapacağım. Yoğuruyoruz. Güzel oldu. Homojene bir hamur elde ettik. Oda sıcaklığında bir gün dinlenmeye bırakıyoruz. Şerbeti için 1 kilo 750 gram su veya 9 su bardağı, 3,5 kilo da şeker ilave ediyoruz. Kaynatıyoruz bunu. Karıştırıyoruz. Eritiyoruz, kaynatıyoruz. Yarım limon sıkıyoruz, kestiriyoruz. Ve şerbeti de bir gün dinlenmeye bırakıyoruz. Ertesi gün tepsimizin tabanına bir çay bardağı tahin ve bir çorba kaşığı pekmez karıştırıp tepsimizin her tarafına iyice sürüyoruz. Tahin şambalimizin tepsimize yapışmaması için, pekmez ise tatlımızın altının kızarması için güzelce her tarafını yağlıyoruz, tahinliyoruz.
Evet. Dinlenen hamurumuzu da alıp tekrar bir elden geçiriyoruz. Şöyle bir yoğuruyoruz. Dibinde yumuşaklık varsa homojen olsun diye. Tepsimize elimizle yayıyoruz. İki elimize yayarsak daha güzel olacak. Daha kolay olacak. Düz bir şekilde boşluk kalmamasına dikkat ediyoruz. Hamuru iyice böyle bastıra bastıra düz ve boşluk olmamasına gayret ediyoruz. Bir spatula yardımıyla teraziye almaya çalışıyoruz. Evet. Güzel. Daha sonra bir bıçak veya bir spatula yardımı ile şeritler, dilimler halinde şeritler yapmaya çalışıyoruz. İki parmak genişliğinde. Evet. Aynen bu şekilde uzun şeritlerimizi yapıyoruz. İki parmak. Hepsinin aynı olmasına gayret gösteriyoruz. Dikine işaretlediğimiz yerlerden şimdi tepsiyi çeviriyoruz. Enlemesine de işaretliyoruz. Bir taraftan da fırınımızı 180 derece olacak şekilde ayarlıyoruz. İşaretlediğimiz yerlere tuzsuz yer fıstığı bastırıyoruz. Evet. Güzel. Ve 180 derece fırınımıza veriyoruz. 30 dakika sonra pişmesine yakın çıkarıp işaretlediğimiz yerlerden tam olarak kesiyoruz.
Bunu kesmemizin nedeni hem içinin daha güzel pişmesi, hava alması ve şerbeti de verdiğimiz zaman bütün dilimler aynı şekilde şerbetinin emmesini sağlıyor. Kestiğimiz yerlerden, işaretlediğimiz yerlerden tekrar kesiyoruz. Tekrar fırına veriyoruz. Karşılarından da kesiyoruz. Şimdi tekrar fırına veriyoruz. Ve tam olarak pişti şambalimiz. Çıkardık. Şerbetliyoruz. Şambalimizin sıcak, şurubumuzun da soğuk olmasına dikkat ediyoruz. Şurubu bir gün önce yapmıştık zaten hamurla beraber. Şerbetini verdiğimiz şambalimiz birkaç saat dinlendikten sonra servise hazır. Afiyet olsun. Desteklerinizi bekliyorum.